Merhaba arkadaşlar, ben rehberiniz Ahmet. Bugün sizlerle olacağım. Otelimizden, Ramada Merter'den şimdi saat 9 gibi hep birlikte arkadaşlar toplandıktan sonra hareket edeceğiz. Yani yanılmıyorsam bir yarım saat 45 dakika içinde rahatlıkla Molla Zeyrek Camii'nde olacağız. Özür diliyorum. Pertevniyal'de buluşacağız demiştim ama Pertevniyal Yeni Kapı'da buluşacağız. Oradan Pertevniyal'e hareket edeceğiz. Kısaca rotamızdan da şöyle size bahsedeyim. Bugün nereleri göreceğiz, neleri keşfedeceğiz. Gerçekten muazzam bir rota bizleri bekliyor. Birbirinden güzel, muazzam yapılar. Bunların ilki otelimizden hareket ettikten sonra varacağımız durak, ilk durak Yenikapı Marmara İstasyonu olacak. Orada bir antik liman var. Yüzyıllar öncesinde Bizans'tan bize miras kalan bir liman. Oranın geçmişinden bahsettikten sonra yavaşça yukarı doğru Laleli'ye doğru hareket edeceğiz. Laleli'nin de ötesinde İstanbul Belediye binasının bulunduğu yere doğru hareket edeceğiz. Solda ve sağımızda bazı kalıntılar, antik araziler, kiliseler, saraylar var. Henüz daha arkeologların kazıdığı, ortaya çıkardığı bir yer. Ve buranın geçmişinden bahsedeceğiz. Akabinde yavaş yavaş asıl merkeze doğru giderken İstanbul Fatih İtfaiye durağında bir duraksayacağız. Orada Valens su kemerinden bahsedeceğiz. Ne zaman, nerede, kim tarafından, nasıl, hangi malzemelerden yapıldığını anlattıktan sonra bir Fatih İtfaiye'nin nereden geldiğine, oranın geçmişine değindikten sonra Kadınlar Pazarı'ndan o Valens su kemerinin altından geçip ünlü Kadınlar Pazarı'na adım atacağız. Adı her ne kadar Kadınlar Pazarı olsa da aslında birçok rivayet var ama hiçbir şekilde kadınların sadece satış yaptığı ya da alışveriş yaptığı bir yer değil. Orada envai çeşit baharat, bitkisel ürünlerin, et ürünlerinin, kahvaltılık ürünlerin satıldığı, yine hijyenik ürünlerin sabunundan tutun da liflerine kadar ürünlerin satıldığı bir sürü mağaza, dükkan, esnaf göreceğiz. Oralarda da eminim ki muazzam nitelikte çok güzel, organik, özellikle Güneydoğu, Doğu'dan, Bitlis'ten, Mardin'den, o taraflardan gelen çok güzel ürünler var. Eminim ki bayılacaksınız. Kesinlikle deneyimlemek, satın almak isteyeceksiniz. İşte o organik sabunlardan, etlerden, kahvaltı ürünlerinden ve aynı zamanda orada gerçekten special, özel nitelikte restoranlar da var. Oralarda da deneyimler yaşayabilirsiniz. Efendim onun için de tavsiyeler mola zamanı geldiğinde öğren size veririm, yönlendiririm. Tabii Kadınlar Pazarı'nın içerisinden geçtikten sonra sağ tarafımızda Muazzam bir Çinili hamam göreceğiz. Çinili hamamın içerisinde geçmiş zamanda, yani son zamanlarda bir sergi vardı. Hala var mı bilmiyorum ama varsa çok şanslıyız. Onu da görürüz. Aynı zamanda altına indiğinizde bir de sarnıç olacak. Asansörle iniliyor. Sadece 3 kişi görebiliyor. Kalabalığız. Yani vaktimiz olur mu olmaz mı bilemiyorum ama olursa onu da muhakkak deneyimlemenizi, görmenizi, o anı yaşamanızı isterim. Ama ücretli, biliyorsunuz. O ücretler herkesin kendisi öderse orayı da deneyimletirim. Yine dışarıda bir tarihi geçmişten bahsedeceğiz. Ama onun öncesi tabii ki daha sonrasında daha ilerliyoruz. Orada bir Zembilli Efendi var. Ondan bahsettikten sonra hemen yukarısına doğru çıkıyoruz. Asıl merkezimiz Molla Zeyrek Camii'ne geliyoruz ve orada sosyal tesisler de var. Orada isterseniz bir çay kahve de içebilir. Fotoğrafları çekebileceğiniz çok güzel kareler bulacaksınız eminim. Orada asıl konumuza değineceğiz. <clears throat> Molla Zeyrek'i doya doya yaşayacağız, anlatacağız. Akabinde de bir mola veririz. Moladan sonra bir saat sonra aradan sonra efendim sanki Yedim Camii, At Meydanı, Fatih Camii, Havariyon eski Havariyon Kilisesi, orayı görürüz. Oradan devam eder. Kıztaşı'nda rotamızı Kıztaşı'ndan bahseder. Rotamızı orada sonlandırır ve orada rotamızı sonlandırdıktan sonra bir muhallebi yiyerek de ünlü Kıztaş'ın muhallebisi, orada da bir muhallebimizi yiyerek de günü sonlandırırız diye ümit ediyorum. Güzel güzel böyle çok güzel bir şekilde bitiririz. Tabii hemen aracımıza geçelim. Yavaştan artık herkes toplandı zannediyorum. <coughs> Tekrar hatırlatayım. Ben rehberiniz Ahmet. Bugün tur boyunca sizlere eşlik edeceğim. Şoförümüz Selçuk Bey. Aracımız dediğim gibi Yeni Kapı'da olacak. Pertevniyal'de değil, Yeni Kapı'da olacak. Kıztaşı'nda da turumuz bitecek. Asıl göreceğimiz muazzam bir yapı Zeyrek, Molla Zeyrek Camii'nden doya doya bugün sizlere bahsedeceğim. Tabii efendim şöyle hemen efendim şöyle hemen bir saniye <coughs> özür diliyorum. Şöyle şu an tam olarak işte asıl yerdeyiz. Turumuz evet biraz yoruldunuz, öğlen oldu. Güneş sıcaklığını hissettiriyor ama çok da güzel bir gün. Asıl mekanımızdayız. Şimdi içerisi de serindir. Orada oturarak da ben sizlere anlatacağım. Güzel güzel serin mermerlerine oturun. Bir rahatlayın. Ondan sonra şöyle doyasıya biz Yavaştan ben anlatmaya başlayayım. Neredeyiz öncelikle? Esasında biz şu an Fatih Zeyrek'teyiz. İsmini nereden alıyor? Tabii ki de bu muhteşem yapıdan alıyor. Fatih Molla Zeyrek Camii ya da Pantokrator Manastırı eski adıyla Fatih zamanında kiliseden camiye çevrilmiş muazzam bir yapı. Bu Pantokrator Manastırı Bizans döneminde inşa ediliyor ve esasında Haliç'i gören muazzam bir teras üzerine yerleştiriliyor. Bu manastır, Pantokrator Manastırı diğer adıyla Molla Zeyrek Camii üç kiliseden oluşuyor. Yan yana birleşik üç kilise. Bunların birisi tabii evrenin kuşatıcısı İsa yani Hristos Pantokrator adına, ortadaki büyük baş melek Mikail adına, Archangelos Mikail o ve diğeri de Meryem adına atfediliyor ve inşa ediliyor. Tabii efendim sırasıyla gitmek istiyorum. Fazla karışmak istemiyorum ama dedik Fatih Zeyrek'teyiz dedik. Molla Zeyrek Camii dedik. Peki bu Molla Zeyrek kimdir? Neden Molla Zeyrek deniliyor? Biliyorsunuz Fatih döneminde bu cami İstanbul işgal edildikten sonra bir efendim şey çevriliyor. Kiliseden, manastırdan bir camiye, külliyeye çevriliyor. Medreseye çevriliyor. Tabii o dönem ilk değil. Anadolu'da ilk cami Anadolu yakasında inşa edilmişti. Şöyle izah edeyim. Efendim, şöyle izah edeyim ben sizlere. Yani şöyle izah edeyim. Tek tek atlamadan anlatmak istiyorum. Caminin ismi nereden geliyor? Ondan ziyade esasında banisi kim, cami banisi kim, onlar, kilisenin banisi kim, onlar kim, onlardan bahsetmek istiyorum ama yani lafı açmışken onu tamamlayayım. Molla Zeyrek ismi nereden geliyor? Fatih zamanında ünlü bir hoca Mehmet Efendi, Fatih onu getiriyor buraya, baş müderris hocayı ilan ediyor. Bu medresenin eskiden esasında bir Hristiyan medresesi, manastırı olan yeri bir Osmanlı medresesi tekkesine çeviriyor ve oranın hocası da Zeyrek oluyor. Çok böyle hazır cevap falan olmasından ötürü de bu Mehmet Efendi çok hazır cevap olmasından dolayı da ona Molla Zeyrek deniliyor. Zeyrek deniliyor. Bundan dolayı da bu hoca Molla'nın ismi Molla Zeyrek ismini alıyor, hoca ismini alıyor ve camiye bu şekilde atfediliyor. İsmi de atfediliyor, ismi veriliyor. Molla Zeyrek Camii olarak bu yapı bugüne ulaşıyor. Tamamıyla dediğim gibi hocanın hazır cevap kişiliğinden ötürü Zeyrek lakabını alıyor. Peki banisi kim? Güzel yapının aslında banisi Bizans zamanında İmparator II. Komnenos'un eşi, aynı zamanda Macar Kralı Lizaus'un kızı Irene tarafından 1126 yılında, 1124 yılında inşa ettirilmeye başlanıyor. Ama maalesef ömrü vefa etmiyor, vefat ediyor, ölüyor. Akabinde büyük ihtimalle inşaat devam ediyor ve büyük ihtimalle inşaatını eşi, kocası İmparator II. Ioannes Komnenos tamamlıyor, bitiriyor. Vakfın efendim şeyine baktığınız zaman da bu tabii siz söyleyeyim, Tipikon denilen kuruluş ilkelerini içeren vakfiyelere baktığımızda da 1136 yılında buranın tamamlanmış, açılmış olduğunu görüyoruz. Tamamlandığını görüyoruz. 1136, daha doğrusu Vakfiye Tipikon 1136 yılına ait. Dolayısıyla biz buradan anlıyoruz ki bu yapı 1136'da açılmış, halka sunulmuş bir eser, kullanıma başlanmış. Bunun çıkarımını yapabiliyoruz. Tabii yapıların mimarı Nikeforos olarak biliniyor. Bu yapı inanılmaz büyük yapı. Şu an sadece kiliseler ulaşmış günümüze ama dediğimiz gibi bir manastır. Manastırın özelliği ise şu: 50 yataklı, 5 bölümlü, güzel düzenlenmiş, hazırlanmış, yapılmış bir hastane, bir tıp mektebi, bir eczane, bir yaşlılar hastanesi, bir kütüphaneyi de aynı zamanda içeren muazzam bir yapı. Tabii bunlar daha çok yapının batı kısmına doğru şu an maalesef. Yani batı kısmındaki hiçbir şey görmüyorsunuz. Ama bu yapı daha çok, bu yapılar daha çok bugün erişememiş ama batı kısmında bir avluda bulunduğu düşünülüyor. Şu an günümüze ulaşan sadece 3 kilisenin yan yana oluşan, günümüzde cami olarak kullanılan bölümler. Tabii dedik bunlar tabii şey var. Burası başta tabii caminin, yani ibadeten manastırın banileri kimlerdi? Efendime söyleyeyim.
Banilerin ikinci Komnenos ve İmparatoriçe İrine'nin kabirleri, lahitleri buraya defnediliyor. Buraya defnediliyor, lahitleri de buradaydı. Hatta bu yapının önünde, girişinde 3 tane lahit vardı. Bunlardan birisi ikinci İmparatoriçe İrine'ye aitti. Lahitler daha sonrasında şeyin altına çıkıyor. Sarnıçın altı. Bu arada bu caminin altında bir sarnıç var. Zaten bu bölgeye baktığınız zaman da genelde sarnıçlarla dolu. Zaten sokaklarda yürürken de ben size göstereceğim. Sollu sağlı bir iki eski yapı var. Kullanılmayan oraların altlarında zaten girişlerini de göreceksiniz. Kapatılmış şu an. Girilmiyor. Oralar hatta şurada bir ileride hemen yapının sol tarafında kalacak. Yani şu an biz caminin ne kısmı oluyor? Batı doğu kısmındayız. Teras sosyal tesislerin olduğu kısmındayız. Yani sola döndüğümüz zaman da bir inşaat seti, siz söyleyin ne derler onlara? Scaffolding, inşaat, siz söyleyin. Duvar fence çekmişler. Yani kapatmışlar inşaat olduğu için inşaat görünümünde bir alan olarak düşünün ama aşağısı şey sarnıçlara bakıyor yani. Böyle tuğladan sütunları falan göreceksiniz. Yine o dediğim kapalı alanlara falan baktığınız zaman da esasında oralar hep o sarnıçlara çıkan yollar. Muazzam ya, bu oranın altı bir zenginlik. İnanılmaz bir zenginlik gerçekten. Yani ilgisini çeken insan, tarihe merakı olan, bu şeye sevdası olan insanlara, aşık olan insanlar bu yapılara, tarihe, mimariye, estetiğe özümseyen insanlar için muazzam değerli bir şey. Yani şey lafına hiç girmiyorum, kültür kısmına. Korunması gerekiyor, gerekmiyor falan filan hikayelerine hiç girmiyorum. Gerçekten çok muazzam, önemli kültürel miras alınan alanlar. Konuyu saptırmadan hemen burada ne var sol tarafta? Efendim altındaki lahitler yukarı çıkartılıyor. Daha sonrasında ise bu lahitleri İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne taşıyorlar. Arkeoloji Müzesi'nde de gidip görebilirsiniz İmparatoriçe'nin şeyini, siz söyleyin, lahitini. Velhasıl daha sonrasında buraya Bizans'ın o muhteşem imparatorluğun Osmanlı gelene kadar Komnenos ve iki büyük ailesi, Komnenos ve Paleologların da önemli üyeleri, aile fertleri yine burada bu mabedin altına lahitlere defnediliyorlar. Bunun dışında tabii bir Latin işgali var. Gerçekten Bizanslılar için vahim olan, gerçekten bu ne oluyor? Latin işgalinde gerçekten İstanbul'u darmadağın ediyorlar.
Bizanslılar gerçekten çok feryat yakın, yani hiç iyi anlıyorlar. Burada o dönem tabii Venedikli Katolik din rahip, siz söyleyin, dindar, efendime söyleyeyim, Katolik din adamları, Venedikli Katolik din adamları o dönem burada bu yer alıyorlar. Latin işgalinden sonra esasında bu muazzam değer verilen ibadethanede o dönem Latin işgalinden sonra artık Katolik, Venedikli Katolik din adamları yer alıyorlar ve bazı dini kutsal emanetler, rüzikler, hatta yapı malzemeleri bile götürülüyor. Başta Venedik olmak üzere Avrupa'nın çeşitli ülkelerine götürülüyor. Bu tabii Venedik'le yani Latin işgaliyle ilgili olarak önemli bir şey daha değinmek lazım. Burada esasında şu ünlü bir söz var. Latin'in kavuğundansa Osmanlı'nın sarığını tercih ederim lafı. Bu gerçek bir laf olduğu iddia ediliyor. Bir rivayet bu aynı zamanda. Tabii dönemin siz söyleyin bu tabii burada ki görselle ilintili diyeceklerim, anlatacaklarım. Dönemin burada bu dönemin liderini adını söyleyeceğim ben size. Gennadios Scholaris adı. Bu Scholarios tabii şöyle bir hikaye anlatılır. Latin işgali sonrasında halkı ayaklandırmaya çalışır Latin işgaline karşı. Fakat yakalanır, hapse atılır, gizlice mektuplar halka hapse tutulduğu yerden gizlice mektuplar yollar, halkı isyana teşvik eder vesaire. Bu Latin işgaline karşı. Çünkü Latinler gerçekten Bizans'ı o dönemde darmadağın etmişler, her tarafı yakmışlar, yıpratmışlar, önemli eserleri çalmışlar, Avrupa'ya götürmüşler vesaire. Bu geçmişi iyi bilen Fatih Sultan Mehmet ise İstanbul'u fethettikten sonra Fatih hem akıllı bir adam, zeki bir adam. Diplomasiyi, politikayı çok iyi biliyor, çok zeki. Aynı zamanda da zekaya da hayran. Yani zeki insanlara hayran, alimler, düşünürler, filozoflar ilgisini çok çekiyor. Bu Scholarios da tam böyle bir tip. İyi bir düşünür, etkileyici hitap vesaire.
Sonra onun hapisten onu kurtarıyor ve orada esasında bir diplomatik hareket yapıyor. Onu Fener Rum Patrikhanesi'nin ilk patriği olarak seçiyor. Burada esasında patrikliğe veren çok önemli bir ünvan. Orada Ortodoks nüfusa inanılmaz bir imtiyaz veriliyor. Onların kendi lideri oluyor, kendi iç mahkemeleri alıyor vesaire. Bu onları kendi içinde özgür bırakıyor, özel bir yapıda bırakıyor. Böylelikle hem toplum içerisinde, yani Osmanlı toplumu içerisinde farklılıkların bir arada yaşayabilmesi adına akılcı bir politika izliyor. Farklılıkları kolay bir şekilde bir arada tutabiliyor Fatih bu şekilde. <clears throat> Tabii buna da değindik. Bizim Latin işgali dedik. Yapının biraz da mimarın özelliklerinden bahsedelim. Şöyle, bu yapı 3 kiliseden oluşuyor dedik. Yan yana yapılmış. İkisi Yunan haçı planlı. Sol ve sağdaki, yani kuzey ve güney ve kuzeydeki. Ortadaki ise iki kubbeden oluşuyor. Tek nefli bir yapıda adeta. Zaten bu dediğim yapıyı ilk şuradan da çok rahatlıkla görebilirsiniz. Sağ ve soldaki, yani güney ve kuzeydekiler efendim haç, Yunan haçı planlı. Ortadaki ise iki tane kubbesi olan tek nefli bir yapı görünümünde, dikkat ettiğiniz üzere. Tabii efendim bu eskiden birçok yerde böyle bir yapı inşa edilirken burada da aynı şekilde eski binaların tuğla ve taşları alınır, yeni bina o şekilde inşa edilirdi. Mollo Zeyrek Camii de aynı bu şekilde inşa edilmiş ama çoğunluk tuğla örme, tuğladır. Taş değil, tuğla örmedir. Caminin içerisinde baktığınız zaman da özel mermerler göreceksiniz. Sütunlarda ve duvarların kenarlarında. O da gerçekten buraya verilmiş muazzam bir değerin simgesidir. Yine caminin vitrayları, yani eski manastırın vitrayları, özellikle camiye girdiğinizde sola doğru döndüğünüzde dümdüz ilerleyin. Oradaki caminin vitrayına baktığınız zaman çok muazzam altın renkli ve mavi lacivert tonlu güzel bir desen göreceksiniz vitray kısmında. Orada Ki bilerek açık bırakılmış. Yani normalde cami restorasyondan sonra her yeri tekrar yeniden el görmüş. Ama biraz bilerek o orijinal yer kısım bir kısım açık bırakılmış ki o estetik şey kaybolmasın, görülsün, değeri gözüküyor. Gerçekten de gördüğünüz zaman hayran kalacaksınız. Yine konu konuyu açıyor. Aklımdaki şeyler gitmiyor ama caminin sağına döndüğünüz zaman da orası da yani ne kısmı oluyor? Güney kısmı yerde <clears throat> Opus sectile tarzında mermer döşemeler. Tüm zemin o şekilde döşenmiş. Halıyı da açık bırakıyorlar. Zaten içeri girdiğimizde birazdan sizlere göstereceğim. Halı bilerek açık bırakılıyor. Özel bir restorasyondan sonra profiller yerleştirerek üstü camla kaplanıyor. Halıyı da açık bırakıyorlar. Rahatlıkla hem hayatımda gördüğüm en iyi restorasyonlardan birisi bu. Hem mermeri koruyor. Hiçbir zarar vermiyor. O yüzyıllardır duran yer hiçbir şekilde zarar gelmiyor. Hem de siz yani ibadethaneye dindar olarak gidin ya da işte turistik olarak gidin. Hiç kimseye zarar vermeden ne oraya ne buraya rahatlıkla gözlemleyebiliyorsunuz o muhteşem yapıyı. Gerçekten muazzamdı. Opus sectile dedik. Mermerler dedik, vitray dedik. Sütunlara da değindik. Yapısının şeyine de değindim. Şöyle aklıma gelecek. Tabii o ahşap bu arada. Mermerlerin olduğu şey de nasıl keşfediliyor onu da söyleyeyim. Normalde ahşap var. Zeminde ahşap var. 1950'de bir restorasyon geçiriyor burası. 1950'de geçirilen restorasyon sonucunda ahşaplar kaldırıyor. Ahşaplar kaldırılınca da bu opus sectile şeklindeki muazzam mermer döşemeler, zemin keşfediliyor. Bunun üzerine zaten orası açığa çıkarılıyor. En son 2010 yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü ya da İBB'nin yapmış olduğu, şimdi ikisinden birini unuttum ama İBB olabilir. İBB'ydi zannediyorsam. Yapmış olduğu bir restorasyonla bugünkü haline ulaşıyor ki en iyi hali şu anki gerçekten de muazzam. Efendim başka şöyle düşünüyorum. Unuttuğum, es geçtiğim bir şey var mı? Sizlere aydınlatmak istiyorum çünkü. Yani düşünüyorum son bir iki ne var eksik geçtiğim, es geçtiğim bir şeyler var mı diye. Süslemeler, vitraylar vesaire dedik. Patrikhane dedik, yapı dedik. Aslında yapı gerçekten de çok güzel bir yapı. Sizlere ne diyebilirim başka? Şöyle efendim, bu yapı Osmanlı'nın ilk eğitim kurumu. Manastır'dan, Fatih İstanbul Fethi'nden sonra Manastır'dan camiye çevriliyor. Ve o günkü manastırda işte keşişlerin kullandığı hücreler bugün o İstanbul Fethi'nden sonra Osmanlı'nın mekteplerine, medrese sınıflarına dönüşüyor. Hem pozitif hem de dini ilimlerin verildiği sınıflara dönüşüyor. Efendime söyleyeyim. Onun dışında yapının dedik, restorasyonlar dedik. Esasında en büyük hasarı 1766 depreminde alıyor. Çok büyük bir hasar alıyor. Onu 3. Mustafa döneminde renove ediyor ve bugünkü halini alıyor kabaca. Bugünkü halini alan cami yine aynı dönemde bir tane de Hünkar Köşkü ekleniyor. O Hünkar Köşkü'nü de biliyorsunuz padişahların camiye geldiklerinde suikasttan korunması, güvenliğinin, can güvenliğini sağlaması hem de aynı zamanda bir istirahat yerinin olması adına konaklama yeri gibi de düşünebilirsiniz. Hünkar Sarayı, Hünkar Mahfili inşa ediliyor. Onun rampası da bugün hala yine caminin dışında yukarıda hafif bir patikası var. Hünkar Mahfili'ne çıkan. Oradan erişebiliyorsunuz. Ayazması var. Ayazma kutsal suyun olduğu rivayet ediliyor. Şifalı su akıyor. Bugün hala orayı da ziyaret edebilirsiniz. Yerin altı sarnıçlarla dolu. Bu sarnıcı görmek, yani görebilirsiniz. Girişi var ama bugün müsaade edilmiyor. Açık değil halka. Ama Ayazma'yı görme fırsatınız var. Tavsiye ederim. Bol bol fotoğraf çekme şansınız olacak. Yani fotoğraf gerçekten iyi bir fotoğrafçıysanız ilginizi çekebilecek çok iyi kareler olacağına inanıyorum. Muhakkak deneyimlemelisiniz. Birazdan ben sizlere serbest bir vakit vereceğim. Bir yaklaşık 20 dakika olacak. İsteyen çay kahvesini benimle burada bulunan sosyal tesiste içip şöyle bir Haliç manzarasını izleyebilir. İsteyenler Ayazma'yı görüp oradaki kutsal suyun nereden nasıl aktığını görebilir. Caminin yapının üst katlarına çıkan merdivenler, oralardan üst katları keşfedebilir. Yukarıdan fotoğraflar ya da işte aşağıdaki dediğim opus sectile mermerleri ya da vitrayları, kubbeleri, mimari dış cephelerini vesaire mimari açıdan, estetik açıdan, kaygı açıdan fotoğraf inceleyebilir, fotoğraf çekebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim hatırladıklarım böyle. Umarım turumuz sizler için de çok iyi gidiyordur. Bence mükemmel gidiyor. Bundan sonra 20 dakika ara veriyorum. 20 dakika ara içerisinde hiç beklemeden direkt otobüse biniyoruz. Otobüste, özür diliyorum. Otobüse biniyoruz diyorum. Hiç beklemeden sosyal tesiste burada çay kahve içeceğimiz yerde buluşuyoruz. Hemen akabinde Fatih Camii'ye doğru yürüyeceğiz. Sanki Edim Camii, orada çeşme var. Onu göreceğiz. Sanki Edim Camii'nden hemen ufacık birkaç cümle bahsedeceğim yürürken. Hemen At Meydanı'na gideceğiz. At Meydanı'na Fatih Camii'ne çıkacağız. Orada da yine böyle oturacağız ve konuşacağız sizlerle. Şimdi 20 dakika ara, sonra buluşuyoruz tekrar. Haydi görüşmek üzere.